Mortal Kombat, ilk olarak bin dokuz yüz doksan ikide Midway Games tarafından geliştirilen bir dizi video oyununa odaklanan bir Amerikan medya franchise'ıdır. İlk oyunun gelişimi aslen Ed Boon ve John Tobias'ın ve Jean-Claude'un başrol oynadığı bir video oyunu yapma fikrine dayanıyordu. Van Damme, ama bu fikir suya düştüğünde, onun yerine bilim fantezi temalı bir dövüş oyunu yaratıldı. Yine de geliştiriciler, kişisel tarzı Van Damme'inkine benzeyen kurgusal bir film yıldızı olan Johnny Cage, birçok oyunun ana karakterlerinden biri ile ona saygılarını orijinal Mortal Kombat gizli bir dövüşçüyü tanıtan ilk dövüş oyunuydu, oyuncunun bir dizi gereksinimi yerine getirmesi durumunda ulaşıldı. Orijinal oyun, birkaç aksiyon macera oyunuyla birçok devam oyunu üretti, ayrıca bir çizgi roman serisi ve bir kart oyunu var. Film yapımcısı Larry Kasanoff, oyunun haklarını bin dokuz yüz doksanların başında lisansladı ve franchise'ın ilk filmini yaptı. Kasanoff ayrıca ikinci film, animasyon T V dizileri, canlı aksiyon T V dizisi filmleri, ilk bir milyon platin satan albüm ve bir live action turnesinin yapımcılığını yaptı. Mortal Kombat, dünya çapında en çok satan dövüş oyunu serisi ve tüm zamanların en yüksek hasılat yapan medya serilerinden biri haline geldi. Seri, en önemlisi, mağlup edilen rakipleri nakavt etmek yerine öldüren bitirme hamleleri olan ölümleri de dahil olmak üzere yüksek düzeyde grafik şiddet konusunda bir üne sahiptir. Mortal Kombat'ı çevreleyen tartışmalar kısmen Entertainment Software Rating Board video oyunu derecelendirme sisteminin oluşturulmasına yol açtı. Bu serideki ilk oyunlar, gerçekçi sayısallaştırılmış spriteleri ve yeni karakterler oluşturmak için kapsamlı palet değiştirme kullanımıyla da dikkat çekti. Midway'in iflasının ardından, M K geliştirme ekibi Warner Bros. Entertainment tarafından satın alındı ve NetherRealm Studios olarak yeniden kuruldu. Orijinal üç oyun ve güncellemeleri, Mortal Kombat, bin dokuz yüz doksan iki, Mortal Kombat iki, bin dokuz yüz doksan üç, Mortal Kombat üç, bin dokuz yüz doksan beş, Ultimate Mortal Kombat üç, bin dokuz yüz doksan beş ve Mortal Kombat Trilogy, bin dokuz yüz doksan altı, iki D dövüş oyunlarıydı. İlk ikisinin arcade kabin versiyonları bir joystick ve beş düğme kullandı, yüksek vuruş, düşük vuruş, yüksek vuruş, düşük vuruş ve blok. Mortal Kombat üç ve güncellemeleri altıncı bir çalıştır düğmesi ekledi. Erken Mortal Kombat oyunlarındaki karakterler sanal olarak oynuyor birbirleriyle aynıdır, tek büyük farkları özel hareketleridir.
bin dokuz yüz doksanlar boyunca, geliştirici ve yayıncı Midway Games, farklı yumruklar, tekmeler ve bloklar için dört saldırı düğmesiyle tek tarz dövüş hareketlerini sürdürdü. Mortal Kombat, Deadly Alliance, karakterlerin üç boyutlu olarak hareket edebildiği ilk Mortal Kombat oyunuydu ve Mortal Kombat dört, üç D bilgisayar grafiklerini ilk kullanan oyundu. Deadly Alliance'dan Mortal Kombat, Deception'a kadar, karakterlerin karakter başına üç dövüş stili vardı, iki silahsız stil ve bir silah stili. Dizide kullanılan stillerin çoğu gerçek dövüş sanatlarına dayansa da bazıları tamamen hayal ürünüdür. Örneğin Goro'nun dövüş stilleri, dört kolu olduğu gerçeğinden yararlanmak için tasarlanmıştır. Armageddon için, çok sayıda oynanabilir karakter nedeniyle dövüş stilleri karakter başına maksimum ikiye, genellikle bir göğüs göğüse dövüş stili ve bir silah stili, düşürüldü. Mortal Kombat versus D C Universe çoğu karakter için birden fazla dövüş stilini düşürdü ve her karaktere daha geniş bir özel hareket çeşitliliği sağladı. iki bin on bir in Mortal Kombat'ı karakterler üç B olarak oluşturulsa da tek bir iki B savaş uçağına geri döndü, önceki M K oyunlarından farklı olarak. Kontrolörün dört saldırı düğmesinin her biri karakterin uzuvlarından birine karşılık gelir, böylece düğmeler ön yumruk, arka yumruk, ön tekme ve arka tekme olur. Ön, karaktere daha yakın olan uzvu belirtir. Geri, rakipten daha uzakta olan uzuv anlamına gelir. Bu konsept, Tekken'den büyük ölçüde ilham alıyor. Mortal Kombat, Deception ve Mortal Kombat, Armageddon, tek oyunculu deneyimi önemli ölçüde genişleten serbest dolaşımlı bir aksiyon macera modu olan Conquest özelliğine sahiptir. Her iki oyunda Archon'a benzer bir aksiyon, strateji oyunu olan Chess Kombat gibi farklı mini oyun modları içerir. Diğer iki bonus mini oyun, Puzzle Fighter'dan ilham alan Puzzle Kombat ve Mario Kart'tan ilham alan Motor Kombat, Mortal Kombat karakterlerinin süper deforme olmuş versiyonlarını içeriyor. Oyunlar ayrıca çeşitli açılabilir içerik ve gizli. Mortal Kombat serisinin en dikkat çekici özelliklerinden biri, Fatalities olarak bilinen acımasız ve ürkütücü bitirme hareketleridir. Temel ölümler, muzaffer karakterlerin mağlup, savunmasız rakiplerini öldürerek bir maçı bitirmesine izin veren bitirme hareketleridir. Genellikle ölümler her karaktere özeldir, bunun istisnası Mortal Kombat, Armageddon. Bunun yerine oyuncuların bir havuzdan seçilen bir dizi şiddetli hareket gerçekleştirerek kendi ölümlerini gerçekleştirmelerini sağlayan bir özellik olan Create Fatality özelliğine sahiptir. Tüm karakterler için ortaktır. Çeşitli Mortal Kombat oyunlarındaki diğer bitirme hamleleri arasında, kazananın rakibini şiddetle bitirmek için bir hayvan